Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün siloların boşaltma hızını değiştireceğiz birlikte. Hemen aldım traktörümü, römorkumu, biraz donma kasma olabilir, öyle sorun değil. Hemen altına geçtim. Biraz buğdayım var. Dolduruyorum. Şu zaten sağ altta görüyorsunuz buğday yazısının üstünde ne kadar dolduğu gösteriliyor. Dolum hızını görmeniz açısından biraz daha şöyle bekliyorum. Römork sanırım 50 binlikti. Neyse. Yani bu kadar yeterli. Ben şimdi durduruyorum. Oyunumu kaydedip çıkacağım. Evet, oyunumuzu kapattık. Şimdi ne yapıyoruz? Oyunun kurulu olduğu yere geliyoruz. Ben D'ye kuruyorum. Program file, System Apps, Common. FS19 yazıyor. Buradan sonra data klasörü. Burada Placeables yazıyor. Nasıl okunuyorsa ya da Farm Silos var. Şurada da açayım ben. Bizim silomuzun görüntüsü bu kontrol amaçlı doğru. Adında da zaten Farm Silo Large yazıyor. Hemen üstünde de bunun XML dosyası var. Notepad'le açıyorum ve hemen CTRL Liters yazmam yeterli. Enter. Kapat. Şurada görüyorsunuz fill liters per second yazıyor. 2000. Yani benim silodan römorka aktarılan oran saniyede 2000'miş. Ya da nasıl dersek. Oranı ben ne yapayım? 2000'i sileyim. 15.000 yapayım. Tamam. CTRL S ile kaydediyorum. Şimdi oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Hemen R'ye basıyorum. Buğday doldur. Sağ altta görüyorsunuz. Bir önceki nerede? Bu nerede? Pat diye doldu. 52 binmiş. İşte bu kadar olay. Şimdi de arkadaşlar ben bu oranı siliyorum. 10 yapıyorum. Evet arkadaşlar, 2000 oyunun orijinal değeriydi. Ben onu 10 yaptım. R başlat diyorum. Görüyorsunuz sağ altta da 10 yapınca ne kadar yavaş dolduruyor. Muhtemelen bir 20-25 dakika alır herhalde bunun tamamını doldurması. Teşekkür ederim. Videoyu sonlandırıyorum.